Arkadaşlar merhaba. Bugün on bir Nisan Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün arkadaşlar bist yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk beş yükseldi ve doksan bir nokta yedi milyar bist yüz endeksinde işlem hacmi oldu. Dün de doksan bir nokta altı milyardı işlem hacmi. Geçen haftayı endeks dokuz bin üç yüz yetmiş dokuz puandan kapatmıştı. Bu hafta dokuz bin üç yüz seksen puandan kapattık. Haftalık bazda baktığımızda endekste yükseliş yüzde sıfır nokta sıfır bir oldu. Yani endeks yatay diyebileceğimiz seviyede bu hafta kapattı arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerine baktığımızda D E R H L ve Sönme payları on üç Mayıs seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek, iki hisseye tedbir getirildi arkadaşlar. Aksigorta'nın haberinde Aksigorta'nın Mart ayında prim üretimi yüzde on dokuz düşüş gösterdi. Şirketten kapı yapılan açıklamaya göre geçen yılın Mart ayında iki milyar dokuz yüz altmış yedi milyon T L olan prim üretimi bu yıl aynı ayda iki milyar dört yüz milyon T L oldu. Yılın ilk üç aylık döneminde ise prim üretimi yüzde sekiz düşüşle dokuz milyar beş yüz elli bir milyon T L'den sekiz milyar yedi yüz doksan yedi milyon T L'ye düştü. Mercan Kimya'nın haberinde Mercan Kimya pay başına nette sıfır nokta sıfır kırk beş T L nakit kar payı dağıtımını genel kurul onayına sunacağını duyurdu. Bir bilanço açıklandı bugün arkadaşlar. Çuhadaroğlu Metal iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yüz doksan bir milyon T L oldu. Çuhadaroğlu Metal'in iki bin yirmi üçteki net zararı üç yüz kırk dört milyon T L idi. iki bin yirmi üçte de net zarar, iki bin yirmi dörtte de net zararla kapattı şirket. Smart Güneş Enerjisi'nin haberinde Smart Güneş Enerjisi yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında yirmi bir milyon altı yüz bin A B D doları artı K D V tutarında sözleşme imzaladığını duyurdu. Alves Kablo'nun haberinde şirket Başkent Elektrik ve Toroslar Elektriğin düzenlediği ihalede en avantajlı fiyatı vererek kurumlar tarafından on dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde sözleşme imzalamak için davet edilmiş. Toplam tutar dört milyon yedi yüz doksan sekiz bin dolar artı K D V. Mobiltel'in bir haberi vardı arkadaşlar. Mobiltel bugün tavan seviyeden açılış yaptı ve tavan seviyeden hisse kapandı. Mobiltel İletişim, Çin merkezli bazı üretici firmalar ile Türkiye'de üretim gerçekleştirmesine yönelik görüşmelerle ilgili haber sonrasında güne hisse tavan fiyattan başladı. Şirketten kapı yapılan açıklamada A B D tarafından açıklanan yeni vergi reformları doğrultusunda ortaya çıkan küresel üretim ve tedarik zinciri yeniden yapılanma süreci kapsamında Çin merkezli önde gelen bazı üretici firmalar ile Türkiye'de üretim gerçekleştirilmesine yönelik görüşmelere başlandığı belirtilmişti arkadaşlar.
Hisse de bugün yüzde dokuz nokta sekiz yükselişte kapattı arkadaşlar. BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri bugün yedi yüz yetmiş dört milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden Cuma günü nette en fazla alınan hisselerde Türkiye İş Bankası hissesi birinci sırada. İş Bankası'nda net alış üç yüz elli milyon dokuz yüz yetmiş bir bin T L. Akbank hissesinde net alış üç yüz otuz milyon yedi yüz altmış sekiz bin T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış üç yüz otuz milyon yedi yüz altmış sekiz bin T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış yüz kırk sekiz milyon beş yüz altmış üç bin T L ve Türk Hava Yolları hissesinde net alış yüz kırk iki milyon iki yüz on sekiz bin T L olmuş arkadaşlar. Şimdi Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'nun da finansalları açıklanmış. E, bu şirketin de arkadaşlar kar rakamını sizlerle paylaşacağım. Bu şirketin de arkadaşlar iki bin yirmi dört yılındaki net zararı yirmi beş milyon T L oldu. iki bin yirmi üçte net kar iki milyar altı yüz kırk yedi milyondu. iki bin yirmi dörtte yirmi beş milyon nette zarar var. Esas faaliyet karı beş yüz altmış sekiz milyon T L. iki bin yirmi üçte esas faaliyet karı bir milyar yirmi dört milyonmuş. E, şirket Batı Çim, Batı Anadolu Çimento Sanayi finansalları bu akşam açıklanmış. Söktaş Tekstil'in kar payı haberi var. Söktaş Tekstil. Söktaş Tekstil kar payı dağıtımı yapmayacakmış arkadaşlar. Net dönem zararı bulunması nedeniyle genel kurula kar dağıtımı yapılmaması yönünde öneride bulunmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiş. Şöyle bakalım haberleri. Tofaş'ın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşılmış. Tofaş'ın Tofaş yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklamayı planlıyor. iki bin yirmi beş birinci çeyrek finansallarını. Beşiktaş'ın sermaye artırımı haberi var. Burada bedelli sermaye artırımı, rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde dört yüz. S P K onaylamış arkadaşlar. Ne zaman onayladı? on Nisan iki bin yirmi beş S P K onay tarihi. yüzde dört yüz oranında bir bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım tutarı dört milyar sekiz yüz milyon T L. Beşiktaş'ın mevcut sermayesi bir milyar iki yüz milyon T L'den altı milyar T L'ye çıkacak. S P K'da on Nisan iki bin yirmi beş tarihinde başvuruyu onaylamış. Kuyaş Yatırım'ın kar payı haberi var. Kuyaş Yatırım A Ş kar payı dağıtımı yapmayacakmış arkadaşlar. Gedik Yatırım'ın sermaye artırım haberi var. Gedik Yatırım'ın. Burada arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı yüzde yüz oranında e, S P K'ya on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapılmış. Yani bugün başvuru yapmışlar. bir milyar T L iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı olacak. Mevcut sermaye bir milyardan iki milyara çıkacak. Şirket Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş. Galatasaray'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada bir bakalım arkadaşlar. S P K altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde onaylamış başvuruyu. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış arkadaşlar. Söz konusu izin yazısı şirketimiz tarafından on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde tebliğ alınmış. Esas sözleşme tadili on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşecek olağanüstü genel kurul toplantısında kabul edilmiş arkadaşlar.
Esas sözleşme tadili de on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşen olağanüstü genel kurul toplantısında kabul edilmiş. Evet, Galatasaray'ın kayıtlı sermaye tavanı beş milyar dört yüz milyon T L'den yirmi yedi milyara çıkıyor arkadaşlar. Yeni kayıtlı sermaye tavanı yirmi yedi milyar oluyor. Kontrolmatik'in bir ihale haberi var. Bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ihalenin konusu arıtma tesisi ek ünite inşaatı. Burada ihale açan taraf İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü. İhale sonucu teklif süreci denmiş. İhale bedeli iki milyar beş yüz milyon T L. En avantajlı teklifi vererek birinci olmuşlar ihalede. Söz konusu proje İstanbul'un artan nüfusu ve kentleşme dinamikleri doğrultusunda atık su arıtma kapasitesinin artırılmasını, çevre sağlığının korunmasını ve sürdürülebilir altyapı çözümlerinin hayata geçirilmesini amaçlamakta. En avantajlı fiyatı vermişler arkadaşlar. iki buçuk milyarlık bir ihale bedeli var. Bu haber Kontrolmatik'in haberiydi. Info Yatırım'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da S P K yedi Mart'ta onaylamıştı. Burada S P K ve bakanlık onayı tadil metni on bir Nisan iki bin yirmi beş bugün tarihinde yapılan olağan genel kurulda kabul edilmiş arkadaşlar. Şirket Info Yatırım menkul değerler mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı sekiz milyar oluyor. Burada yüzde yedi yüz oranında sermaye tavanını şirket artırıyor. Maçkolik'in sermaye artırım haberi var. Maçkolik haberleri atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, Maçkolik'te de bedelsiz sermaye artırımı yüzde üç yüz oranında. Şöyle bir bakalım, S P K'ya on bir Aralık'ta başvurmuşlar ve S P K onay tarihi on Nisan iki bin yirmi beş. Maçkolik'te de yetmiş beş milyon T L iç kaynaklardan bedelsiz şekilde sermayesini artıracak. Mevcut sermaye yirmi beş milyon, yeni sermaye yüz milyon T L olacak. Evet, şirketlere ait diğer haberleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi kurumların hisselerle ilgili hedef fiyatları var. Bunları da atlamadan sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şimdi Oyak Yatırım model portföyünden Anadolu Sigorta'yı çıkarmış ve Türkiye Sigorta'yı model portföyüne eklemiş. Oyak Yatırım model portföyünden Anadolu Sigorta'yı çıkarmış ve Türkiye Sigorta'yı model portföyüne eklemiş. Evet, bugün hedef fiyat paylaşan e, göremedim arkadaşlar. Kurumlar hedef fiyat paylaştıkça zaten e, sizlerle düzenli olarak bunu paylaşmaya çalışıyorum. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.